Merhaba arkadaşlar, bölme bölünebilme ve bölünebilme kurallarını bitirdik. Bugün ise asal çarpanlara ayırma konusuyla beraberiz. Sayfa 28 ve 29 nerede? 39 günde TYT kampı, matematik kampı kitabımızın içerisinde. Önemli bir konu. Neden önemli bir konu? Çünkü asal çarpanlarla ilgili gerçekten çok güzel sorular geliyor karşınıza ve özellikle hem TYT'de bu konuda hem de AYT'de karşımıza çıkabilir. İsterseniz hiç beklemeden bir bakalım bu asal çarpanlar neymiş? Gerçekten Doğu Hoca'nın bahsettiği gibi kolay bir konu mu ve neye dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii kitap olanlar hemen kitaplarını önüne açıyorlar. Kitabı olmayan arkadaşlarımız ise videonun hemen altında PDF'sini indirerek buradan takip edebilirsiniz. Hemen sayfamızı bir büyütelim arkadaşlar. Asal çarpanlara ayırma. Hocam bu asal çarpanlara ayırma nedir? Bu bizim bildiğimiz asal sayılarla bir alakası var mı? Sevgili arkadaşlar, asal sayıları daha önceden öğrenmiştik. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük sayılara asal sayılar demiştik. Onlar da nelerdi arkadaşlar? 2'den başlıyordu. 2, 3. Belli bir kural yoktu hatırlarsanız. Sonra 4 yoktu. 5 vardı. 6 yoktu. 7 vardı. 9, 3 kere 3, 9. 9 yok. 11 var. Bu şekilde devam ediyor. İşte bana verilen sayıyı bu çarpanlar şeklinde ayırdığım ifadeye asal çarpanlara ayırma diyor. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Bir sayının asal sayılar çarpımı biçimde yazılmasına asal çarpanlara ayırma denir. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Ne diyor? 288 sayısının asal çarpanlara ayrılması şeklinde gösterelim. Arkadaşlar 288'i şimdi bakın hemen şöyle bir çizgi çekiyorum. Bu aslında bir bölme işlemi gibi. Ve 288 sayısını en küçük asal sayıdan başlayarak bölüyorum. Nedir en küçük asal sayı? 2. O zaman 288 2'ye böldüm. 2'de bir defa var, 8'de 4 defa var, 8'de 4 defa var, 144. Ve bölmeye devam ediyorum. Neyle başlıyorum? 2 ile devam ediyorum bitene kadar. Tekrar 2'ye böldüm. 14'te 7, 2, 72. Tekrar 2'ye böldük arkadaşlar. 36. Tekrar 2'ye böldük. 18. Bakın hala 2'ye bölünüyor. Tekrar 2'ye böldük. 9 ve 2'ye bölme artık bitti. Sonraki gelen asal nedir? Onu da kırmızıyla yazalım. 2'den sonra 3 geliyor. O zaman 3'e bölüyorum. 9'u 3'e böldüm 3. Tekrar 3'e bölüyorum 1. İşte bizim 288 sayımız 2'den bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane 2'nin çarpımı 2, 3, 4, 5. 3'ten de 2 tane 3'ün çarpımı. Ve biz 288 sayısını 2'den kaç tane var? 5 tane var. O zaman 2 üzeri 5 yazıyorum. Çarpı 3'ten kaç tane var? 2 tane var. 3 üzeri 2 yazıyorum. İşte şu yazdığımız olaya bakın 2 ve 3 asallarım benim. İşte asal çarpanlara ayrılmış hali diyorum. Benim elimde 5 tane 2, 2 tane de 3 var. Bu işleme de asal çarpanlara ayırma diyoruz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Hemen gelelim diğer örneğimize. ABC birer pozitif tam sayı ve 360'ı ayırmışım ben. 2 üzeri A, 3 üzeri B, 5 üzeri C. Yani 360 sayısının içinde 2'ler var, 3'ler var, 5'ler var. Olduğuna göre ABC toplamı kaçtır? Aslında bana sorduğu 360'ın içinde kaç tane 2, kaç tane 5, kaç tane 3 var. O halde 360 sayısını hemen asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 180. Tekrar 2'ye bölüyorum 180'i 90. Tekrar 2'ye bölüyorum 90'ı 45. Bakın artık 2'ye bölme bitti. Sonra 3'e bölüyorum. 45'i 3'e böldüm 15. Tekrar 3'e bölüyorum 5. 3'e de böldük. Artık 3'te bitti. Son olarak 5'e bölüyorum 1. Şimdi sevgili arkadaşlar 360 sayısını ben açtığımda 2'den 3 tane var. 3'ten 2 tane var. 5'ten 1 tane var. Ayırdım mı asal çarpanlarını? Evet. Buradan baktığımız zaman A değerimiz 3'tür. B değerimiz 2'dir. C değerimiz 1'dir. Benden ne istiyor? Hepsinin toplamını istiyor. 3, 2, 5, 1 daha ne yaptı? A, B ve C'nin toplamı 6 yapmış oldu. Asal çarpanlarına ayırdık. Ve geliyoruz arkadaşlar. Pozitif tam bölen sayısı bulma. Şimdi önce bunun bir Türkçesini açıklayalım. Ne demek pozitif tam bölen sayısı bulma? Basit bir örnekle size anlatacağım. Sonra kuralı vereceğim. Sevgili arkadaşlar, örneğin ben size sorsam desem ki ya 10 sayısını bölen sayılar nelerdir? Yani onu hangi sayılar bölüyor? Şimdi bakın 1 bölüyor, başka 2 bölüyor hocam, 5 bölüyor, 10 bölüyor. Başka böleni var mı? Yok. Tam böleni aslında. Yani onu her sayı böler. 1 bölüyor, 7 böler, 10 böler, 15 böler ama hangi sayılar tam bölüyor? 1, 2, 5 ve 10. Peki başka böleni yok mu bunların tam böleni? Yok. 1, 2, 5, 10. Emin miyiz? Bir de arkadaşlar bu sayıların negatifleri var. Eksi 1, eksi 2, eksi 5, eksi 10. Şimdi biz dikkat edelim. Pozitif bölenlere pozitif bölen sayısı diyoruz. Yani PBS diyebiliriz kısaltması. Negatif bölenlere ise ne diyoruz? NBS, negatif bölen sayısı.
Şimdi arkadaşlar pozitif tam bölenlerin sayısını bulmak demek kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4. Şimdi 10'da buldum. Sıkıntı yok. Peki benim sayım çok büyük bir sayı olursa nasıl bulacağım? Tek tek yazacağım mı? İşte kural der ki sana 10 sayısını önce bir asal çarpanlarına ayır. Onu ayırdığım zaman 2 kere 5'tir. Başka da yoktur. Yani bir tane 2 vardır, bir tane de 5 vardır. Buraya kadar tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar ben biliyorum ki bir sayının içinde pozitif tam bölen ve negatif tam bölenlerin sayısı her zaman eşittir. Bakın 1, 2, 3 tane pozitif böleni var. 1, 2, 3 tane de 4 tane pardon. 1, 2, 3, 4 tane pozitif böleni var. 1, 2, 3, 4 tane de negatif böleni var. O halde tam bölen sayısı nedir dediğim zaman tam bölen sayısı 2 tane pozitif bölen sayısına eşittir veya 2 tane negatif bölen sayısına eşittir. Peki hocam biz bu tam bölenlerin sayısını yani pozitif bölenlerin sayısını bu işlemi yapmadan nasıl kısa yolla halledeceğiz? Hemen şuradaki kuralımıza notumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Bir A sayısını ben asal çarpanlarına ayırdım. Dikkat edin buradaki x içinde kaç tane A olduğunu, Y içinde kaç tane B olduğunu, Z ise içinde kaç tane Z, B olduğu, C olduğunu söylüyor. Bizim sayımız kaçtı arkadaşlar? 10. Ben onu asal çarpanlarına ayırdığımda 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Ve ben biliyorum ki 10 sayısının pozitif bölen sayısının 4 olduğunu biliyorum. 4 tane de negatif var. Şimdi dikkatlice dinleyin. Benim 10 sayımın içerisinde bir tane 2 var. Ve arkadaşlar biz pozitif bölen sayısını ararken bizim sayımızın içinde o asal sayıdan kaç tane var? Bir tane var. Bir tanenin yanına bir tane ekliyorum. 2. 5'ten kaç tane var? Bir tane var. Bu bir tanenin yanına da bir tane ekliyorum. Böylelikle 10 sayısının pozitif bölen sayısı 1 artı 1 2 çarpı 2'den ne oldu? 4 oldu. Şimdi soru şu geliyor. Hocam tamam bir tane var dediniz de neden bir tane ekliyoruz? Şimdi arkadaşlar 10'un içinde bir tane 2 var. Ve alacağım çarpanların içinde belki de 2 yoktur. Yani 2 üzeri 0. Yani şöyle diyebiliriz. Kaç tane şöyle bir örnek vereyim ben size daha iyi anlarsınız. Mesela bir tabağın içinde 4 dilim baklava olsun. Ben bu 4 dilim baklavayı kendime nasıl alabilirim? 1. Bir tane yiyebilirim sadece. 2. 2 tane yiyebilirim. Üçüncü şansım 3 tane yiyebilirim. Dördüncü şansım 4 tane yiyebilirim. Ama bir tane daha şansım var. Nedir? Hiç yemem arkadaşlar. O yüzden benim 10 sayımın içinde bir tane 2 var, bir tane 2 var ya da hiç 2 almayabilirim. Çarpanların içine yazacağım ya. O yüzden 2 şansım vardır arkadaşlar. O yüzden biz pozitif bölenleri bulmak için içinde bulunan asal çarpanların sayı adetlerinin yanına hep 1 ekliyoruz. Çünkü olmama şansını da koyuyoruz.
Ve çarptığımız zaman bize pozitif bölen sayısını verir. Ve demiştik ki pozitif bölenle negatif bölenler her zaman birbirine eşittir. Tam bölen sayısı ise pozitif bölen artı negatif bölendir. Yani kısaca tam bölen sayısı 2 tane pozitif bölen diyebiliriz. Ve hemen geçiyorum yan sayfaya. Örnekle daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Ve kuralımız nedir? Hemen şunu çok iyi biliyorum. Pozitif bölenin sayısını bulmak için asal çarpanlarını ayırıyorum. Üstlerinin adetlerini birer artırarak çarpıyorum. Ama neden bir artırıyorum? Olmama ihtimalinden dolayı. Şimdi 144 sayısının tam bölen sayısını bulalım. Öncelikle 144 sayısını hemen şöyle asal çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye böldüm 72. 2'ye böldüm 36. 2'ye böldüm 36'yı 18. 18 2'ye böldüm 9. Artık 2'ye bölünmüyor. 3'e bölüyorum 9, 3'e böldüm 3. Tekrar 3'e bölüyorum 1. 144 sayısı eşittir arkadaşlar. 2'den 1, 2, 3, 4 tane var. Çarpı 3'ten 1, 2 tane var. 3 üzeri 2. O zaman 144 sayısının pozitif bölen sayısı her zaman bu formül pozitif böleni verir. 4, 2'den 4 tane var ama bir de olmama ihtimali var. Çarpı 3'ten 2 tane var. Bir de olmama ihtimali var. Böylelikle 144 sayısının 5 çarpı 3'ten 15 tane pozitif böleni vardır. Neler midir bunlar? Hepsini yazmayacağım ama mesela 1 bölüyor, 2 bölüyor, 3 bölüyor, 6 bölüyor. Bunları sırayla yazabilirsiniz. 4 bölüyor, 8 bölüyor, 16 bölüyor, 48 bölüyor. Bunlardan toplam 15 tane vardır. Peki soruda benden ne istiyor? Tam bölen sayısını istiyor. Ve ben biliyorum ki tam bölen sayısı 2 tane pozitif bölen sayısına eşittir. Yani 2 tane 15'ten toplam 30 tane 144 sayısını tam bölen sayılar vardır. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir örneğimiz çok fazla. E'ye kadar. Arkadaşlar 300 sayısının tam bölen sayısı kaçtır? Asal bölen sayısı kaçtır? Asal olmayan pozitif bölen sayısı, pozitif tek ve çift bölen sayısı, 5'in katı pozitif bölen sayısı kaçtır? Şimdi 300 sayısını biz sevgili arkadaşlar her zaman asal çarpanlara ayırmayı böyle OBEB'teki gibi ileride göreceğiz ama tek tek bulmanıza gerek yok. Ben 300 sayısını şu şekilde yazabilirim. Biliyorum ki 300 sayısı 3 çarpı 100'dür. Bakın bir tane 3 asal yakaladım. Peki 100 nedir? 100 de 10 çarpı 10 değil midir? Evet. Peki onu da ben ayırabilirim. 3, 10, 2 çarpı 5. Diğer 10 da 2 çarpı 5. Böylelikle 300 sayısı arkadaşlar neye eşittir? 2 tane 2 var çarpı 5'ten kaç tane var? 2 tane. Önce isterseniz 3'ü yazalım. 3'ten 1 tane var. 5'ten 2 tane var. Hemen 300 sayısının kırmızıyla şurada PBS'sini bulalım. Pozitif bölen sayısı. Arkadaşlar üstlerini 1 artırdığımda 2, 1 artırdım 3.
1'i 1 artırdım. 2. Son olarak da 2'yi 1 artırdım. 3. Demek ki benim PBS'm ne oldu? 3 çarpı 2 çarpı 3'ten 3 kere 2 6, 6 kere 3 18 PBS'm var. A seçeneğinde benden ne istiyor? Tam bölen sayısını istiyor. O zaman 2 tane PBS olacak. Böylelikle 2 tane 18'den 36 tane ne vardır arkadaşlar? A seçeneğinde tam bölen sayısı vardır. Gelelim B'ye. Asal bölenlerin sayısı kaçtır? Şimdi bunların içinde asallar kimdir arkadaşlar? Şimdi ben sayımı yazdığım zaman 300 sayım nedir? Hatta şuraya şöyle kocaman bir yazalım. 300 sayısı ne eşittir? 2'den 2 tane, 3'ten 1 tane, 5'ten 2 tane. Dikkat eder misiniz? Bu bölenlerin içerisinde 2, 3, 5 de 300 sayısını bölüyor ve bunlar asaldır arkadaşlar. O yüzden asal bölen sayısı kaçtır? 3 tane vardır. Nelerdir bu 3 tane olanlar? Bir tanesi 2'dir, bir tanesi 3'tür, bir tanesi 5'tir. 300 sayısını 6'da bölüyor ama 6 asal değil. Asal olan hangisi? Zaten bulduğunuz sayılar asal bölen sayısını veriyor size. Peki asal olmayan pozitif bölen sayısı. Sevgili arkadaşlar, pozitif bölen sayısı kaç taneydi? 18 tane. Peki pozitif bölen sayısının 18 tane sayının içinde 2, 3 ve 5 olduğuna göre, bunlar da asal olduğuna göre ben 3'ü çıkartıyorum. Ne oldu? 15 tane asal olmayan pozitif bölen var. Peki asal olmayan tam bölen sayısı kaçtır? 36 tane benim neyim var? Tam bölen sayım var. Bunun 3'ü asalsa 33 tane de asal olmayan tam bölen var. Böylelikle C seçeneği de yapmış olduk. Geldik D seçeneği. Pozitif tek ve çift bölen sayısı. Hem teki hem çifti bulacağız. Şimdi arkadaşlar 300 sayısının içerisinde biz şöyle açalım tekrardan. 2'den 2 tane var. 3'ten 1 tane var. 5'ten 2 tane var. Şimdi biz bir sayının çift veya tek olduğunu nasıl anlıyoruz? Şimdi sayının içerisinde 2 varsa çifttir. Ama bir tane de 2 olabilir. 5 tane de 2 olabilir. 2 tane de 2 olabilir. O yüzden arkadaşlar 2'den hiç olmazsa çift olmaz. Ama bir tane olması çift verir. Biz bu tarz sorularda pozitif, tek veya çifti ararken çifti öncelikle bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü içinde kaç tane 2 olduğu önemli değil. Ama teki her zaman bulabilirsiniz. Neden? Teki bulmak kolaydır. İçinde çift yoktur. Peki çift demek bize neyi veriyor aslında? Sayı 2'nin katı demektir arkadaşlar. O yüzden çift bölen sayısı kaç tane 2'nin katı var? Tek bölen sayısı 2'nin katı olmayan. Biliyorsunuz tek ve çiftleri anlatırken 2'nin katı olanlara çift, 2'nin katı olmayanlara tek demiştik. Bu sebepten dolayı ben D seçeneğinde çifti bulmayacağım. Tek pozitif bölen sayısını bulacağım. Şimdi 300 sayısının tek olabilmesinin tek bir şartı vardır. O da nedir? İçinde asla ve asla 2 olmayacak. 2'yi siliyorsunuz. Daha doğrusu çifti siliyorsunuz. Buraya baktığımda arkadaşlar 3 üzeri 1, 5 üzeri 2. Ben bunlar arasından pozitif bölen tekleri seçeceğim. Bunlar arasından bu sayıyı bölenleri seçeceğim. Peki bir tane 3, 2 tane 5'in içinden kaç tane bölen seçebilirim? Kuralımızda arkadaşlar yine aynı şekilde bölen sayısını 1 artırarak çarpıyoruz. O yüzden tek pozitif bölen sayısı ne olmuş oldu? 1'i 1 artırdım 2, 2'yi 1 artırdım 3. Yani 2 çarpı 3'ten 6 tane tek pozitif bölen var. Peki pozitif bölen sayısı kaçtı PBS? PBS'yi biz ne bulmuştuk? Yukarıda bakalım. 18 bulmuştuk. Bu 18 tanenin içinde 6 tanesi tek. O zaman ne kaldı geriye arkadaşlar? Dikkat edin. 6 tanesi tekse 18 eksi 6 ne yaptı? 12 tane çift vardır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Çift 2'nin katı olduğu için biz bir bölende katı olanı bulamayız. Katı olmayanı buluruz. 2'nin katı olmayan içinde 2 olmayan demektir. Şimdi E seçeneğinde daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Bir E seçeneğine dikkatlice bir bakalım. 5'in katı pozitif bölen sayısı kaçtır? Şimdi 300 sayısının tekrar açtığımda 2'den 1 tane var. 3'ten 1 tane var. 5'ten 2 tane var. Şimdi ben 5'in katı olanı bulamıyorum. Çünkü bir tane 5 de olsa 5'in katı, 2 tane de olsa 5'in katı. Ama 5'in katı olmayanı çok rahat bulabilirim. Ve hemen yazıyorum. 5'in katı olmayan pozitif bölen sayısı. Önce bunu bulacağım. Arkadaşlar benim sayım 300 sayım 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 5 üzeri 2. Ve ben tutup bakın dikkat edin. Tutup 5'i silersem 5'in katı asla değildir. Ve 5'i sildiğim için 5'in katı olmayan PBS üzerlerini 1 artırıyorum. Benim elimde kaç tane? Çok pardon. 2 kaç tane vardı? 2 tane. 1 bir tane, 5 2 tane. O halde hemen 2'yi 1 artırdım. Ne oldu? 2 artı 1 çarpı 1'i 1 artırdım. 1 artı 1. Böylelikle 3 çarpı 2'den 6 tane 5'in katı olmayan peki PBS kaçtı? 18. Ben 18'den 6 tane çıkartırsam 12 tane 5'in katı olan vardır diyoruz. Soruların çözümü bu şekilde sevgili arkadaşlar. Hemen geçelim bir diğer örneğimize. Neyi vermiş bize bir bakalım. O burada örneğimiz bitmiş. Çok büyük sayfa ayırmışım ki sizler tek tek yazabilirsiniz. Ve geldik arkadaşlar diğer bir sayfaya.
Hemen bakalım. Bir sayıyı tam kuvvet yapmak için asal çarpanlardan yararlanılır. Yani bu bir soru kalıbı tarzıdır arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, tam kuvvetten kastımız kare, küp, dördüncü kuvvet. Şimdi ben 3'ün yanına ne yazarsam bu ifade bir kareye dönüşür desem size. Hocam çok basit, 3'ün yanına 3 yazarsam kareye dönüşür. O da ne olur? 9. 3'ün karesi olur. Peki ben 3'ün yanına 3 ve 4 yazarsam bakın 3 kere 3 9, 9 kere 4 36. 36 da bir karedir. O yüzden arkadaşlar soru kalıplarına dikkat edeceksiniz. Bize en küçük değerini sorar genellikle. Hemen örneğe bakalım. Çok rahat bir şekilde göreceğiz. A ve B pozitif doğal sayı. 150 çarpı B eşittir A kare olduğuna göre B sayısının en küçük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben 150 ile bir B sayısını çarpmışım. Bir sayının karesi olmuş. Şimdi birçok öğrencimiz bunu şöyle görür. Hocam ben 150 ile 150'yi çarparsam kare olur. Evet, 150 ile 150'yi çarparsam ne olur burası? Kare olur. Peki arkadaşlar 150 ile 150'yi çarptığım takdirde 150'nin karesi A kare eşit oldu. Buradan da A 150 oldu. Ama bana A'nın en küçük değerini soruyor. O yüzden soruları çözerken şuradaki en büyük en küçük ibarelerine dikkat ediyorum arkadaşlar. Peki ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Hemen şunu tekrardan siliyorum. Diyorum ki 150'yi asal çarpanlarına bir ayırayım. İçinde belki kareler vardır. Hemen 150'yi yan tarafta asal çarpanlarına ayırıyorum. 150. Kolay yolu öğrendiniz arkadaşlar. 150 nedir? 15 çarpı 10. 15 3 çarpı 5. 10 da 2 çarpı 5. Böylelikle 150 bir tane 2, bir tane 3, 2 tane 5 vardır. Ve 150'yi yazdığımda ne diye yazacağız? Elimizde bir tane 2 var, bir tane 3 var, 5'ten 2 tane var. Çarpı B eşittir A kare. Şimdi ben B yerine bakın elimde 2 tane 5 var. Bir tane 2 yazarsam 2 çarpı 2'den 2 tane 2 olur. Yani kare olur. Bir tane de 3 yazarsam bu da bir kare olur. Böylelikle B sayısının yerine ne yazmış oldum? 6'yı yazmış oldum. Bakın B'yi bulduk 6. Peki sevgili arkadaşlar 2'nin karesi 2'nin karesi oldu. B yerine 6 yazdığımda 3 üzeri 1 3 üzeri 1 ile çarptığımda 3'ün karesi oldu. Zaten 5'in karesi vardı. Bu da ne yaptı? Bakın 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30'un karesi eşittir. Ne oldu arkadaşlar? A'nın karesi oldu. Buradan da A sayımızı en küçük 30 bulabiliriz. Bizden gerçi ne istiyor? B sayısını istiyor. B'ye en küçük 6 verebilirim. Bakın 150 de verebilirim. Ama amaç 150'nin içinde gizlenmiş olan kareleri kenara koyun. Eksik olanları tamamlayın. Ana mantık budur arkadaşlar.
Hemen geldim diğer bir soruya. Bu sefer bakın neye tamamla demiş? Küpe tamamla demiş. O zaman diyorum ki x ve y pozitif doğal sayı 80 çarpı x eşittir y küp olduğuna göre x artı y'nin toplamının en küçük değeri. Şimdi sevgili arkadaşlar ben 80 hemen şu yanda bir asal çarpanlarını ayırayım. Basit yoldan ayırıyorum. 8 kere 10'dur. 8 3 tane 2'nin çarpımıdır. 10'da 2 çarpı 5'tir. Böylelikle 80 sayısında bakın 2 üzeri 4 vardır çarpı 5 vardır. Şimdi ben 80'e yazdım. 2 üzeri 4 çarpı 5 çarpı x eşittir neye? Çarpı x eşittir y'nin küpüne eşit. Tamam. Şimdi bana ne lazım? Küp lazım. 2 üzeri 4'te içinde küp var mı? Var. Nasıl yazarım ben bunu? 2'nin küpünü alalım. Çarpı 2 çarpı 5 alalım. Çarpı x eşittir y küp. Şimdi buraya bir dikkat edelim. Elimde benim küp var. O yüzden arkadaşlar x yerine şu 2'yi küpe tamamlayacak bir sayı yazacağım. O da nedir? 2, 2 yani 4. 5'i de küpe tamamlayacağım. Bu da nedir? 5, 5. Böylelikle bakın x'i bulmuş oldum. X'imiz nedir? 2, 2, 4 çarpı 5, 20 çarpı 5, 100. X'imiz 100'dür. O halde arkadaşlar tekrar şuradan açalım. 2'den 3 tane var. Ben x'in yanına 2 tane 2 yazdım. Bir tane daha 2 var. 2'den yine 3 tane oldu. X'in yerine 5, 5 yazdım. Yanında da bir 5 var. 5'ten 3 tane oldu. Yani kısaca 2 üzeri 3 bu nedir? 2 üzeri 3, 5 üzeri 3. 2 kere 2 4, 4 kere 5 20. 20'nin küpü oldu. Bu kime eşit? Y küpü eşit. Demek ki y'miz de burada en küçük değeri nedir? 20'dir. Benden istenen neydi? X artı y'yi istiyor. X'i 100 buldum. Y'yi 20 buldum. İşlemin sonucu ise ne yapar? 120 yapar sevgili arkadaşlar. Hemen geçtim diğer bir örneğe. Bakın A sayısı 17, 34, 51 nokta nokta 170 olduğuna göre A sayı tam bölen asal sayıların toplamı nedir? Yani tam bölenler istiyor. O yüzden benim bunu asal çarpanlar şeklinde ayırmam lazım. Ama bir dakika hocam toplam vermiş. Ben bunu tek tek yazacağım mı? Şimdi ilk dikkatinizi çekmesi gereken bu sayılar 17'nin katı. O halde ben A'yı yani verilen sayıyı 17 parantezine alırsam arkadaşlar bakın burada 1 kaldı. Çünkü bu bir tane 17, 17'yi aldım. Bu 2 tane 17, bu da 3 tane 17. Peki burası nedir? 17 kaç tane? 17 parantezine alırsam 10 çarpı 17. 17 parantezine aldığımız zaman burada ne kalıyor gençler? 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta kaça kadar geliyor? 10'a kadar geliyor. Şimdi 1'den 10'a kadar olan sayıların ben toplamını yazabiliyorum. Neydi? Hatırlayın. Formül kullanmıyorduk. Ne yapıyorduk? Kaç tane sayı var? 1'den 10'a kadar. Bakın sayma sayısı 10 tane. O yüzden hemen şuraya tekrar bir hatırlatalım. Toplamı nasıl buluyorduk? Sayı adetini biliyorum 10 tane. O zaman sayı adeti çarpı neydi arkadaşlar?
Ortanca terim. Yani başla sonun toplamı ortanca. O halde A sayım bizim 17 çarpı, şimdi kaç tane sayım var burada? 1'den 10'a kadar 10 tane. Sayı adetim 10. Peki ortanca terim nedir? 10 artı 1, 11 bölü 2. Düzenleyelim A'yı. Bakın 2 ile sadeleştirdiğim zaman burası ne olur? 5 olur. O zaman A sayısını tekrar yazıyorum. A eşittir 17 çarpı 5 çarpı 11. Peki arkadaşlar asal mı bunlar? Asal. Daha çok parçalamama gerek yok. Bunları da sakın işlemlerin sonucunu yazmayın. Çünkü benden istediği asal sayılar. A sayısının içinde bir tane 17, bir tane 5, bir tane de 11 var. O halde A sayısının asal sayılar toplamı 17 asaldır, 5 asaldır, 11 asaldır. Topladığımız zaman 17, 28, 33 olarak buluruz sevgili arkadaşlar. Ve hemen geçiyorum yan tarafa, son sütunumuz ve burada güzel bu soru güzel. Bu soru da güzel. Tam bir ÖSYM soru tarzı arkadaşlar. Yeni nesil dediğimiz soru tarzlar. A pozitif tam sayısı için kare A gösterimi A sayısının pozitif bölenlerin toplamı olarak tanımlanıyor. X bir tek asal sayı olmak üzere 4x eşittir 8x olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar kitabımızı şurayı A olarak vermişiz. Bu x olacak. Burayı x olarak değiştirin. Şimdi sevgili arkadaşlar ben x'in tek bir asal sayı olduğunu biliyorum ve karenin içerisinde 4x neyi veriyor bana? İşte bu asal sayıların toplamını veriyor. Şimdi 4 nedir? 2'nin karesi. X de tek bir sayı olduğu için bir tane sayımız vardır bizim. Aslında burada x tek bir asal sayı bakın. Sadece bir çarpanı vardır. Peki buna baktığımız zaman bunun pozitif bölen sayısı kaç olur? 2'yi 1 artırıyorum 3, 1'i 1 artırıyorum 2, 3 kere 2 6. Toplam 6 tane pozitif bölenleri var. İşte bunların toplamı 8x yapmış. Buna göre x kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar 2'nin karesi çarpı x üzeri 1. Şimdi bunların hemen asal bölenlerini bulalım. 1 bir keresinde 2'den dolayı ya da x'inden dolayı 1 bölüyor. 2 bölüyor. Bakın 2 tane 2'm var. 4 bölüyor. X bölüyor. Bir tane x aldık. 2 tane x bölüyor. Bir de 4x bölüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim 4x'imi bölen sayılar bunlardır. Bakın 4'ü 1'e bölebilirim 4x'i. 4x'i 2'ye böldüm. 4'e böldüm. X'e bölebilirim. 2x'e 4x'e. Bu sayılarımı toplamı bakın 4 artı 2 3. 4 daha 7. 7 artı x'leri toplayalım. 4x, 6x, 7x. 7x artı 7x kaça eşitmiş? 8x'e eşitmiş. 7x'i karşıya atarsam 8x eksi 7.
X. Böylelikle arkadaşlar burada x kaldı. Bu da eşittir 7 oldu. X sayım kaç olmak zorunda? 7 olmak zorundadır. Sorunun tarzını anlarsanız arkadaşlar sorun çözümü aslında kolay. Burada önemli olan nokta x'in tek bir asal sayı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve geldim son sorumuza. Bu da güzel bir soru. Hemen bir bakalım. Şekildeki şöyle hatta bir kademe daha küçültürsek daha net görürüz. Sorunun tamamını görelim. Şekildeki küçük beşgenin içine yazılacak değerler büyük altıgenin içine, pardon, büyük beşgenin içindeki P sayısının pozitif tam bölenlerin her biridir. Küçük beşgenin içindeki yıldız adeti ise o beşgenin içinde yazılacak sayının pozitif tam bölen sayılarını göstermektedir. Yani P sayısının pozitif bölenlerin adetlerini dağıtmışım. 1 nolu kutudan 4 nolu kutuya kadar kutular içinde yer alacak değerler küçükten büyüğe doğrudur. Buna göre en küçük P pozitif tam sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi sorumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir büyütüyorum sorumuzu. Şimdi ben P'nin içerisinde, yani beşgenin içerisinde hareket edeceğim. Şimdi P asal sayısının, P sayısının asal pozitif bölenlerin adetlerini gösteriyor. Birinci beşgende bir tane varmış. İkinci beşgende iki tane. Üçüncü beşgende 3, dördüncü beşgende 4, beşinci beşgende de 5 tane. Şimdi arkadaşlar ben birinci beşgende bir tane asal sayı sadece 1'dir. Çünkü bütün sayıların pozitif bölenleri 2, 1 ve kendisidir asal olursa. Ama ben birincinin içerisine 1 yazarsam bunun bir tane böleni vardır, 1'dir. İkinciye P'nin en küçük değerini istediği için 2'yi yazıyorum. Bakın 2'nin pozitif bölenleri nedir? 2 üzeri 1 demektir. 2 tane pozitif böleni vardır. Bir tanesi 1'dir, bir tanesi de kendisidir. 3 taneye bakın 2'nin karesi yani 4'ü yazıyorum. 2'nin karesinde 2'nin karesi üzerine 1 artırdığımda 2 artı 1, 3 tane pozitif böleni vardır. Bunlar da 1'dir, 2'dir ve 4'tür. O zaman dördüncüye en küçüğü istediği için yine 2'nin kuvvetinden gideceğim. 2 üzeri 3. Bunun da 4 tane pozitif böleni vardır. Peki bu nedir? 2 üzeri 4'tür. O halde arkadaşlar benim P sayımın içerisinde bulunan bütün bu asal çarpanlar, yani hem 2 olacak, hem 4 olacak, hem 8 olacak, hem 16 olacak. Böylelikle P sayım benim kesinlikle 16 olursa bu asal bölenlerini yazabilirim. P 16 olduğuna göre benden ne istiyor arkadaşlar? P sayısının rakamlar toplamını istiyor. 1 artı 6 toplamı da 7 yaptı. Böylelikle son sorumuzu da çözdük arkadaşlar. Asal çarpanları iyi bilelim ki bir sonraki gelecek olan konumuz OBEB OKEK'te de bu konuyu çok sık kullanacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.